Merhaba arkadaşlar. Bugün ne nedir konseptimizin ilk konusu olan zimem defteri kavramını sizlere açıklamaya çalışacağım. Zimem defteri tarihe kültürüyle adını yazdırmış olan ecdadımızın yani Osmanlı'nın güzel adetlerinden sadece bir tanesiydi. Durumu iyi olmayan mahalle sakinleri mahalle bakkalından alışveriş yapar, ödemesini de ay başında yapmak için günümüzdeki adıyla veresiye defterine yazdırırdı. Ramazan ayında hali vakti yerinde olanlar tebdili kıyafetle tanımadıkları bir mahalleye gider, oradaki bakkala içeride kimsenin olmadığı bir anda gider ve zimem defterini ister, sonra bakkala baştan, ortadan ve sondan belirli bir sayfanın hesabını yaptırırdı. Daha sonra silinen borçları Allah kabul etsin der ve o borcu öder gidermiş. Ve böylelikle borcu ödenen borcunu ödeyeni, borcu ödeyen de kimin borcunu ödediğini bilmezmiş. Gördüğünüz gibi bu adet karşılıksız, riyasız, sırf Allah rızasını kazanmak için yapılan bir adetti. Bu adet bizlere sağ elin verdiğini sol el bilmeden usulünün en güzel örneklerinden bir tanesiydi. Bizler de günümüzde bu tür unutulmaya yüz tutmuş adetleri yeniden canlandırmalıyız. Elimizden geldiğince hayır işleri yapmalıyız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki ne nedir konseptli videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.